Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün sizlere yeni bir cüzdan airdrop'u tanıtacağım. Katılım şartları nasıldır, nasıl katılabiliriz, neler yapmamız gerekiyor ve adım adım sırasıyla yapmamız gerekenleri sizlerle adım adım paylaşacağım. Öncelikle hala hazırda devam eden airdroplarımızdan bahsedeyim arkadaşlar. Gate.io'nun düzenlemiş olduğu 20 dolarlık etkinlik artı 20 dolarlık bir etkinlik daha var. Ayrı ayrı iki tane etkinlik var. Bunlara mutlaka katılın arkadaşlar. Katılmayan arkadaşlar için söylüyorum. Ve 1 milyon dolarlık bir ödül havuzu gizemli kutu yarışması var. Buna mutlaka katılın arkadaşlar. Bir arkadaşımıza gerçekten ciddi bir miktar para yatmış. 243 dolarlık bir kazanç sağlamış. İki tane kutudan arkadaşlar. Yapmış olduğu görevlerden iki tane kutu kazanmış ve iki açtığı kutunun toplamı 243 dolar. Yapmış olduğu işlemler zaten videoda açıklamalı bir şekilde sizlerle paylaştım. Bu işlemler yaparken de sordum. Hani özellikle kendisiyle de iletişime geçtim arkadaşımızın. Detaylı bir şekilde de sordum. Dediği tek kelime şu: 9,5 dolarlık sadece fee ücreti ödedim diyor. Yani 60 dolar yatırım yaptım. 9,5 dolar da fee ücreti ödedim. Bana verilen iki tane kutudan almış olduğum miktar buydu. Bu da benim zaten kendi mahalleden olan bir arkadaşımdı. Zorla katmıştım bu arkadaşı da. Demek istediğim bu arkadaşlar, gerçekten ciddi paralar kazanma şansına sahipsiniz bu airdrop'ta. Şimdi ana airdrop'umuza geçelim. Öncelikle bu airdrop'umuza katılabilmemiz için bizim bir cüzdan oluşturmamız lazım. Hangi cüzdan oluşturacağız arkadaşlar? MAİAR cüzdanını mecburi ve mecburi oluşturmamız gerekiyor. Öncelikle Download Now bölümüne giriyorsunuz. Eğer ki Apple, Google Play veya App Gallery'den hangisini kullanıyorsanız oradan öncelikle cüzdanımızı indiriyoruz. Eğer ki yok hocam ben Google eklenti olarak istiyorum derseniz de Google Chrome mağazasına MAİAR DeFi Wallet yazdığınızda direkt çıkıyor. Bunu direkt ekliyorsunuz. Sizlerden yine aynı şekilde Trust Wallet olsun, MetaMask olsun aynı tarzda bizlere kelimeler veriyor. Bizler bu kelimeleri bir yere not almamız gerekiyor ve cüzdanımızı oluşturduktan sonra bizim asıl airdrop sayfamıza geleceğiz. Şimdi videomun açıklamalar kısmına vermiş olduğum airdrop linkine tıkladığınızda sizleri bu sayfaya aktarıyor. Cüzdanımızı oluşturduktan sonra bizler bu sayfaya bağlanmamız gerekiyor. Nasıl bağlanacağız? Eğer ki mobil uygulamadan bağlanacaksanız direkt sizlere QR kod veriyor arkadaşlar. Bu QR kodu okutmanız gerekiyor ve direkt bağlanıyor. Ben eklenti olarak bağlanacağım. Eklenti olarak diyorum, onay veriyorum ve cüzdanım bağlandı. Şimdi buradaki kazancımız nedir? Öncelikle bunlardan bahsedeyim. Arkadaşlar bizler burada CP token kazanacağız.
Kayıt olduğumuzda 10.000 adet CP token, getirmiş olduğumuz her referanstan da 10.000 adet CP token kazanma şansına sahibiz. Şimdi öncelikle şunlardan bahsedeyim arkadaşlar. Bu CP token Eylül'ün ilk haftası, birinci haftası borsa listelenmesi var. Bu borsa listelenmesi dediysem de arkadaşlar şundan bahsedeyim. Bitmart olacağını söylüyorlar ama swap programı da olsun, normal borsa dahi olsa arkadaşlar bizim için fark eden bir şey yok. Burada ücretsiz bir şekilde kazanmak amacımız, ücretsiz bir şekilde sisteme dahil olup getirmiş olduğumuz her referanstan güzel paralar kazanma şansına sahibiz. Telegram gruplarına gitmiştim arkadaşlar. Telegram grubunda da ortalama değerlerinin 8 dolar olduğunu söylüyor ama ben pek o kadar şey etmiyorum. Ortalaması 1 dolar bile olsa borsa listelenmesinde şu anda, yani borsa listelenmesinde buradan kazancımız bizim ciddiyen 15-20 doların ve üzerinde olma şansına sahip. Tabii amacımız biz buradan ücretsiz olarak CP tokenimizi kazanmak. Bunun bir örneğini, yani MAİAR cüzdanının yapmış olduğu Elrond airdrop'u vardı. Elrond'a katıldık. Güzel para verdi. Diğer bir kriptonun aynı şekilde bu tarz bir etkinliği yapmıştı. Ona da katıldık. Onda referansımız çok azdı. 28 dolar bir kazanç sağlamıştık. 8-9 referansından 28 dolar bir kazanç sağlamıştık. Yine MAİAR cüzdanı ve yeni bir airdrop. Bundan da bence güzel paralar kazanma şansına sahibiz. Eylül'ün ilk haftası da burada borsada listelenmesi olduğunda ve detaylı gelişmeler olduğunda ben sizlere her de gelişmelerde sizlere video olarak detaylı bir şekilde sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Takipte kalın. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayalım. Bildirim zillerini açarsak da bu tarz etkinliklerden erken haberdar olup güzel kazançlar kazanma şansına sahipsiniz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Videomu faydalı bulduysanız mutlaka beğenin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol kazançlar.